Dijital ayak iziniz ve gizlilik. Gizlilikte ne kadar güvendesiniz? İnternette attığınız her adım bıraktığınız bir izdir. Paylaşımlarınız, aramalarınız ve çevrim içi alışkanlıklarınız dijital ayak izinizi oluşturur. Peki bu ne anlama geliyor? Her internet kullanıcısı internette gezinirken bir iz bırakır. Bu izler aktif olarak yaptığınız paylaşımlar veya pasif olarak kaydedilen veriler olabilir. İnternette bıraktığınız izler veri hırsızları, reklam firmaları ve kötü niyetli kişiler tarafından kullanılabilir. Peki ne kadar güvendesiniz? Güçlü şifreler kullanın ve şifrelerinizi sık sık değiştirin. Çerez ayarlarını düzenleyin ve sadece gerekli olanlarına izin verin. Sosyal medya hesaplarınızı gizli tutun ve kimlerle bilgi paylaştığınıza dikkat edin. Bugün bıraktığınız izler gelecekte karşınıza çıkabilir. İş başvuruları, kredi değerlendirmeleri ve daha birçok alanda dijital ayak iziniz incelenebilir. Dijital ayak iziniz sanal dünyada sizin bir yansımanızdır. Onu kontrol etmek sizin elinizde. Daha fazla güvenlik ipucu için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.